Susacak mıydı? Konağın içinde Kara darmadağın halde koşuyor. Bebeğinin çığlıklarla karışan ağlamaları arasında Ceylan diye haykırıyordu. Cevap yoktu. Yumruklarıyla taş duvarları döverken gözlerinden akan yaşlar acısını derinleştiriyordu. İşte o sırada cebindeki telefon titredi. Gizli numara. Terleyen elleriyle açtı. Emir'in zehirli sesi karanlığın içinden süzüldü. Karını görmek istiyorsan ölüm kuyusuna gel. Ama unutma, oraya giren bir daha geri dönmez. Kara'nın gözleri bebeğine kaydı. Masum bakışlarda bir umut kıvılcımı vardı. Dudaklarından titrek bir fısıltı döküldü. Anneciğini kurtaracağım. Korkunun yerini çelikten bir irade aldı. Arabanın motoru geceyi yararak ölüm kuyusuna sürdü. Her kilometrede kalbi daha hızlı çarpıyor. Zihninde tek bir cümle yankılanıyordu. Ceylan için ölümü bile göze alırım. Kuyunun başında uğuldayan rüzgar kulakları sağır ediyor. Bulutların ardına gizlenen ay bu ölüm dansının tanığı gibi asılı duruyordu. Kara arabadan indiği an zincirlenmiş Ceylan'ın sesi yükseldi. Kara. Buradayım. Gözleri doldu ama gölgeler arasından Emir belirdi. Elinde ölüm kusmaya hazır bir silah, yanında nefretle parlayan Sema. Emir alaycı bir gülüşle yaklaştı. Hoş geldin Kara. Aşkın için ölmeye hazır mısın? Ceylan'ın hayatı pamuk ipliğine bağlıydı. Emir tehditkar bir sesle, ya bize boyun eğersin ya da burada nefesi kesilir, dedi. Zincirlere bağlı Ceylan titreyerek fısıldadı. Kara, inanma. Bebeğimiz için yaşa. Ama Emir çocuğu da işin içine kattığında Kara'nın kalbi paramparça oldu. Gözleri geçmişin anılarıyla doldu. Ceylan'ın gülüşü, bebeğinin baba deyişi. Emir tetiğe bastı. Kurşun havayı yardı. Kara sendeledi ama düşmedi. Öfkesi bir alev gibi patladı. Emir'in üzerine atıldı. Yumrukların sesi kuyunun taşlarına çarpıyordu. Bu karımın gözyaşları için. Bu bebeğimin korkusu için. Emir yere serildi ama bu kez Sema silahı kaptı. Namluyu Kara'ya doğrulttu. Bir adım daha atarsan seni toprağa gömerim. Ceylan zincirler arasında haykırdı. Hayır, Kara. Kara ise gözlerini Sema'nın gözlerine dikti. Ben ölümden korkmuyorum. Ama sen korkacaksın Sema. Çünkü sevmeden yaşamayı seçtin. Bu sözler Sema'yı sarstı. Parmağı tetiğin üzerinde titredi. Kara yıldırım gibi atıldı. Silahı yere fırlattı. Sema yere yığıldı. Kara zincirleri kırdı, Ceylan'ı kucakladı. Ama Emir pes etmedi. Elindeki bıçakla son bir saldırıya geçti. Kara bedenini siper ederek onunla boğuştu. Nefret ve kanın savaşı dar koridorda yankılandı. Sonunda Emir yere düştü. Tam kurtulacaklarını sandıklarında Sema alevleri saldı. Meşaleyi fırlattı, karanlık bir cehenneme dönüştü. Kardeşimi aldınız, şimdi siz de yanacaksınız, diye çığlık attı.
Kara kanlar içinde taşları sökerek bir çıkış aradı. Sonunda gökyüzüne açılan bir gedik buldu. Önce Ceylan, sonra kendisi alevlerin arasından yıldızlı geceye fırladı. Ama arkalarında Sema'nın lanetli sesi yankılandı. Kaçamazsınız. Aşkınızı mezara gömeceğim. Karan ve Ceylan yanmış bedenleriyle birbirlerine sarıldılar. Ama Emir'in nefret dolu sözleri hala gökyüzünde yankılanıyordu. Sizi asla rahat bırakmayacağım. Bu savaş burada bitmemişti. Onlar için yeni bir mücadele başlamıştı. Bebeklerinin masum bakışı ise onlara bütün cehennemi unutturuyordu. Karan kanlı elleriyle Ceylan'ı sararken fısıldadı. Her şey bitti, seni asla bırakmam. Ama Ceylan gözyaşlarıyla başını salladı. Hayır Kara, bitmedi. Onların nefretleri gölge gibi peşimizde. İkisi arabaya yöneldi. Gece sessiz değildi. Rüzgarın içinde yankılanan kahkaha ürkütücüydü. Sema'nın sesi, aşkınızı mezara gömeceğim. Karan dişlerini sıktı, motoru çalıştırdı. Artık sadece kendisi için değil, ailesinin geleceği için savaşacaktı. Ama yolun ortasında siyah bir kamyonet onları bekliyordu. Maskeli adamlar gölgelerden çıktı. Emir'in adamlarıydı. Çatışma başladı. Camlar tuzla buz oldu. Karan arabayı karanlığa sürdü. Kovalamaca bir köprüde son buldu. Karan arabadan indi. Burada bitecek, dedi. Ölümüne bir dövüş başladı. Adamlar birer birer yere düştü. Ama köprünün ucunda Emir belirdi. Yaralı, kanlı, gözlerinde nefretle parlayan bir hayalet gibiydi. Seni asla rahat bırakmayacağım Kara, diye haykırdı. İki düşman köprüde yüz yüze geldi. Nefret ve aşkın savaşı bu dar yerde alevlendi. Bıçak darbeleri, kan çığlıkları birbirine karıştı. Sonunda Kara bütün gücüyle Emir'i karanlık nehre itti. Emir'in çığlığı geceye uğursuz bir yankı bıraktı. Kara kanlar içinde dimdik ayağa kalktı. Ceylan'a döndü. Onun gözlerinde hem korku hem umut vardı. Kara yüzünü elleriyle tuttu. Bitti artık sevgilim. Bebeğimiz için her şeyi geride bırakıyoruz. Ama içinden Emir'in son laneti hala çınlıyordu. Eve döndüklerinde kucaklarındaki bebek tüm yaralarını unutturdu. Fakat gecenin karanlığında kapıya bırakılan kanlı bir bıçak her şeyi anlattı. Sema yaşıyordu. Ve nefretle dolu kalbi onları asla bırakmayacaktı. Günler geçti. Tehditler büyüdü. Maskeli adamlar, gizli aramalar, kanlı işaretler. Karan nöbet tutarken, Ceylan bebeğe sarılıp dua ederken tek bir ses geceleri delip geçti. Sema'nın kahkahası. Bir gece kapı kırıldı. Maskeliler içeri daldı. Karan yumruk yumruğa savaşarak onları yere serdi. Ama dışarıda ay ışığında Sema belirdi. Elinde meşale, bu ev aşkınızla birlikte yanacak.
Alevler evi sardı. Bebek ağladı. Ceylan feryat etti. Kara onları dışarı çıkarmaya çalıştı ama Sema yolunu kesti. Elinde silah, gözlerinde delilik, "Kardeşimi öldürdün. Şimdi sevdiğini gözlerinin önünde toprağa gömeceğim," dedi. Ceylan, "Bebeğimizi koru," diye fısıldadı. Karan öfkeyle Sema'ya atıldı. Kurşun karanlığı yardı ama Kara yılmadı. Bedenini siper ederek Ceylan'ı korudu. Acıyla sendeledi ama ayağa kalktı. "Ben düşsem bile aşkımız düşmez," diye haykırdı. Son darbeyle Sema yere yığıldı ama nefret dolu sözleri havada asılı kaldı. "Beni yok etseniz de lanetim sizi izleyecek." Evin alevleri göğe yükselirken Kara, Ceylan ve bebek ay ışığının altında kül olmuş evlerinin önünde dizlerinin üstüne çöktü. Gökyüzünde kızıl bir sabah doğarken Karan biliyordu. Bu bir son değil, yeni bir başlangıçtı. Çünkü Sema hayatta kaldığı sürece bu savaş bitmeyecekti. Ve onlar, nefretin zincirine karşı aşkın gücüyle hayatta kalmak zorundaydı.